Ailemden tek bir kişiyi daha öldürmene izin vermeyeceğim. Bir daha asla.
Aferin sana Paro. Hadi gel.
Yapma. Paro, gitme onunla. Gitme sakın, seni öldürecek. Gitme.
Amirim. Amirim uyanın. Amirim. Su ver. Amirim.
Paro. Paro nerede?
Korkacak hiçbir şey yok Paro. Bana güven kızım. Az önce gerçekten büyük cesaret gösterdin.
Ben daha önce karıncayı bile incitmemiştim. Ama bugün ne yaptım? Ona vurdum. Bu onundu.
Paro lütfen sakin ol kızım. Bundan sonra ne yapacağımı düşünmem lazım. Ellerini içeri sok kızım. Tehlike var, kimse seni görmemeli.
Hayır. Ona vurdum. Onu yaraladım.
Ne istiyorsun peki? Eğer vurmasaydın o beni öldürecekti, bilmiyor musun? O zaman mutlu mu olacaktın?
Neler oluyor böyle? Neden bir terslik var gibi hissediyorum?
Bağışla beni kızım. Kafam çok dolu, endişeliyim. O yüzden istemeden sana sesimi yükselttim. Yoksa bunu... Neyse. Sabırlı olmamız gerek. Çok yakında hem senin hem de benim canımızı sıkan her şey tarih olacak.
दिल की धड़कन सुनी।